Zain o kızla tekrar evlenmek istiyor. Ama neden? Ben nerede hata yaptım? Zain çok kararlı görünüyor. Ona tokat atmama rağmen o yine de gözünü bile kırpmadı.
O nikah asla olmayacak. O nikah asla olmayacak. O nikah asla olmayacak. İşin ilginç tarafı, bunu ne sen yapacaksın abla, ne ben, ne de Fuat. Biz bir şey yapmayacağız. Yine de bu nikah asla olmayacak.
Sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun Zarina?
Abla, duyduğuma göre bu kız...
Sandalyeni neden sakladığımı anlamıyorlar. Bana senin hala burada olduğunu hissettiriyor. Evet öyle tabii. Bu evde yaşanmış olan acı ve tatlı bütün anılar evin her köşesinde. O kızın söyledikleri belki Zeyn'in kalbini titretebilir. Ama benim gözyaşlarımı görmüyor bile.
Suraya Osman Abdullah. Gelininiz sizin için şikayette bulunmuş. Tutuklusunuz.
Bırakın beni! Beni! Zeyn!
Böyle bir ithamla tutuklanmış olmanıza ne diyorsunuz?
Oğlum benim bu acımı nasıl unutabilir? Ben artık yenildim Osman Bey.
Neden böyle konuşuyorsun abla? Kardeşin senin yanında olduğu sürece kimse seni yenemez.
Zain o kızla tekrar evlenmek istiyor. Ama neden? Ben nerede hata yaptım acaba? Zain çok kararlı görünüyor. Ona tokat atmama rağmen o yine de gözünü bile kırpmadı biliyor musun?
O nikah asla olmayacak.
Ve işin ilginç tarafı, bunu ne sen yapacaksın abla, ne ben, ne de Fahat. Biz bir şey yapmayacağız. Yine de bu nikah asla olmayacak.
Peki sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun Zarina? Emin misin? Lütfen bu sefer sakın bana sahte umutlar verme.
Abla, burada sahte umut falan yok. Ayrıca duyduğuma göre bu kız...
Sen doğru mu söylüyorsun? Sen olmasan ben ne yaparım Zarina?
Üzülme. Ben senin için buradayım. Sadece senin için. Sen ve Alya için. Bana karşı çok ukalaydın Alya. Planımı mahvetmek istedin. Şimdi kolaysa bu kapıdan içeri gir bakalım.